Ettin davayı.
Var mısın iddiasına?
Neyine istersen.
Ne karar verirse versin be. Ölüm yok ya ucunda.
Doğru. Kurtuluyor şu dertten. Ama köyde şerefin iki paralık olacak. Lan bu kim?
Hakiminiz Suha Bey'in Adıyaman'a tayini çıktı. Bundan sonra davaya ben bakacağım.
Vay ana.
Dosyayı inceledim. Özellikle davaların birleştirilmesi benim kanımca yanlış olmuş. Keşif değerlendirmelerini de beğenmedim. Bir keşif daha yapılacak.
Allah!
Bir şey mi dedin?
Yok efendim. Çok iyi olur dedim. Değil mi?
Bir kere de ben yerinde görmek isterim. Keşiften sonra kararı veririm.
Buyurun. Sizin bu dava bitmez abi.
Hakikat bitmez. Sil baştan. En az 2 yılı var bu işin arkadaş.
Boş ver, düşünme.
Bu keşifte kuzuyu sen kesersin artık. <laughs> Yeniden keşif yapıldı efendim. Birkaç celse daha girdik çıktık. Yeni hakim gereği düşünüldü dedi, kararını verdi. Ahmet'e 200, bana 133 lira 30 kuruş para cezası. Arada 66 lira 70 kuruş fark var ya. Boş bulundum, ben kazandım davayı dedim. Tabi bu küplere bindi. Avukatı da itiraz edeceğim diyerekten fırladı.
Kafama edeyim.
Namus meselesiymiş 66 lira. Bizim avukat da temyiz edeceğim diye tutturmaz mı? Neymiş efendim? Bana 30 kuruş fazla ceza vermişler. Etme kurban olayım diye yalvardım. 30 kuruşun lafı mı olur? Ben sana 30 bin lira veririm. Vazgeç o temyizden. Katiyen dinletemedim. 6 ay sonra bizim dava 30 kuruş yüzünden bozuldu. <laughs> Gülecekler tabii. Millete eğlence gerek. Efendim, yine çıktık mahkemeye. Hakim, Yargıtay kararı bozmuş, ne diyorsunuz diye sordu. Biz bununla bakıştık. Ne diyelim hakim bey dedik. Takdiri ilahi. Hakim, Yargıtay'ın bozma kararına uydu. 30 kuruş eksik ceza kesip 130 liraya mahkemeyi bitirdi. Bizim avukat durmuyor ki. Kararı yine temyiz etti. Aradan bir yıl geçti. Ben artık mahkemeyi filan unutmuşum. Gözün aydın dedi. Yargıtay kararı yine bozdu.
Neden bozmuştu Ahmet Ağa?
Sanıklara son söz verilmediğinden.
<laughs> İşte buyurun. Haftaya yine mahkememiz var. Bizim bu dava bitmez efendim. Kanuna göre hakim 7,5 yıl içinde cezayı kesip bitirmezse dava kendiliğinden ortadan kalkıyormuş. Şunun şurasında ne kaldı ki? <laughs>
Ne oluyor be? Davacı var, davacı! Gidiyorlar.
Kim? Davacı mı?
Osmanlı Ali Rıza.
Davacı mı var?
Koşturun aslanlarım, koşturun!
Aman bir an önce verin dilekçeyi.
Verin de görün gününüzü! <laughs>